Arkadaşlar bakın, çekiliş yaptım, çekiliş yaptım. elli T L şu anda az para değil arkadaşlar, bakın. Bir saat geçti. Ha, yok pardon, yarım saat geçti. yirmi yedinci dakika falan. yirmi yedi yirmi sekiz olmuştur. Arkadaşlar bakın. O katılan benim. Tek ben katıldım. Bir kişiye çıkabilir şu an. O da benim. Tek çıkabilecek kişi benim şu an. Arkadaşlar Allah rızası için bakın. Katılın katılın. Tek bana çıkmasın, kendime çekiliş yapmış olmayayım lütfen. yirmi yedi gün var arkadaşlar, hadi size. Sadece bakın, katılım şartı kanalıma abone olmak ya. Sadece kanalıma abone olacaksınız. Kanalıma abone olunca zaten direkt siz katılıyorsunuz arkadaşlar. Hadi lütfen. Görüşürüz.